yirmi üç Nisan bu ülkede her çocuğun üzerine doğar doğmaz iliştirilmiş ve oradan asla alınamayacak bir bağımsızlık hediyesidir.
Sanki her tarafta var bir düğün, çünkü en şerefli, en mutlu gün. Bugün yirmi üç Nisan, hep neşeyle doluyor insan. İşte bugün bir meclis kuruldu, sonra hemen padişah kovuldu. Bugün yirmi üç Nisan, hep neşeyle doluyor insan. Bugün Atatürk'ten bir armağan, yoksa tutsak olurduk biz inan. Bugün yirmi üç Nisan, hep neşeyle doluyor insan.
Bu bayramı Atatürk zor şartlar altında kazandı. Bu yüzden yirmi üç Nisan'ı coşkuyla kutlarız.
Bugün başka bir aydınlık yeryüzü, baş, bir başka ağaçların, evlerin yüzü. Bugün çocuklar güzel, bugün sokaklar güzel. Elimizden tutan her el daha sağlam, daha mavi gökyüzü. Bayrak, bayraklar daha yakın. Bakın geçiyor yarının yiğitleri, şarkılar tutuyor gökleri.
Sanki her tarafta var bir gün, çünkü en şerefli, en mutlu gün. Bugün yirmi üç Nisan, hep neşeyle doluyor insan.
yirmi üç Nisan'ı kutlarım, çocuğumdan bu benim bayramım. Gökyüzüne uçtu balonlarım, şarkımı söyler alkışlarım. yirmi üç Nisan'ı kutlarım.
Bu gelen bizim bayram, yükseldi bak ünümüz. yirmi üç Nisan bizim en şerefli günümüz. Al bayrağı açalım, gel gidelim törene. Bin teşekkür bizlere, bu günleri verene. Bizim için harcanan boşa gitmez bu emek. Çünkü her Türk çocuğu yirmi üç Nisan demek.
Elimizde bayrak, yüreğimizde bağımsızlık aşkı ile tüm dünya çocuklarını kucakladığımız gündür yirmi üç Nisan. yirmi üç Nisan, neşe doluyor insan. Rahat uyu büyük atam.
İnan. Atamızdan armağan, yüzyıllar yaşa yirmi üç Nisan. Gurur bizim, inanç bizim, yarınlar bizim, sen buna inan.
yirmi üç Nisan geldi, şenleniyor çocuklar. Sen de şenlen, mutlu ol. Bugün yirmi üç Nisan, atamızdan armağan tüm çocuklara. Haydi gelin çocuklar, bugün yirmi üç Nisan.
Yarının teminatı olan çocuklarımıza yarının gözüyle bakalım ki yarınlarımız aydınlık olsun. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun.
Kuşlar gibi, sonsuz mavi gökler gibi kanatlanan kuşlar gibi, sonsuz mavi gökler gibi, selam bizden.
Devletimizin kuruluşunun yüzüncü yılını coşkuyla kutluyor. Kurucumuz Ulu Önder atamızı saygıyla anıyoruz. yirmi üç Nisan bağımsızlık, bağımsızlık yirmi üç Nisan'dır. Çocuk yurdun temelidir. Egemenlik kayıtsız şartsız milletindir. Mustafa Kemal Atatürk. yirmi üç Nisan bayramımız kutlu olsun.
Atamızdan armağan, yüzyıllar yaşa yirmi üç Nisan. Gurur bizim, sevinç bizim, yarınlar bizim, sen buna inan. Atamızdan armağan,
yirmi üç Nisan, bugün yirmi üç Nisan, Atatürk'ten armağan, sevinelim, coşalım, neşelenip taşalım, kağıt fener yapalım, sınıflara asalım, süsleyerek her yanı kutlayalım bayramı. Tüm çocukların yirmi üç Nisan'ı kutlu olsun.
yirmi üç Nisan. İşte şimdi koşup coşacağız, bayraklar asacağız, hep birlikte bağıracağız. yirmi üç Nisan, yirmi üç Nisan. Atatürk verdi, Cumhuriyeti kurdu, tarihe yazdı. İşte şimdi bağıracağız. yirmi üç Nisan, yirmi üç Nisan.
Yarınlar bizim, sen buna inan. Atamızdan armağan, yüzyıllar yaşa yirmi üç Nisan. Gurur bizim.
Bugün sen de bayrağım daha şanlı dalgalan. Bugün büyük bayramım, bugün yirmi üç Nisan. Bugün başta talihim ve milletim uyandı. Ankara'nın bağrında sönmeyen bir ateş yandı. Aydınlattı yurdumu, dağıldı alev alev. Bugün kalktı ayağa uyuklayan koca dev. Bugün bana atamdan en büyük armağan. Bugün büyük bayramım, bugün yirmi üç Nisan.
Bu gelen bizim bayram. Yükseldi bak ünümüz.
yirmi üç Nisan bizim en şerefli günümüz.
yirmi üç Nisan. yirmi üç Nisan. Geldi bayram. Coşkulu değil, çünkü evdeyiz. Evde olsak da yine kutlarız bu mutlu bayramı, çünkü bu bayram bizim. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun.
Atatürk çocuk olmuş. Çocuk bayramında gelmiş katılmış aramıza. Atatürk çocuk olmuş bakın, sallanıyor salıncakta. Gülüyor gözlerinin içi, gülüyor. Gökler, denizler kadar mavi. Diyor ki çocuklar ben verdim size bayramların en güzelini. Dilerim yurdumun çocukları, tüm çocukları dünyanın. Gülüp oynasınlar bugünkü gibi. Acıda, sevinçte kardeş olsunlar. Çınlasın yeryüzünde barış türküleri.
Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun.
Haydi gelin çocuklar, yirmi üç Nisan, atamızdan bizlere büyük armağan. Ulu önderimiz Büyük Atatürk, hepsinin izinden yürüyeceğiz. Ulu önderimiz Büyük Atatürk, hepsinin izinden yürüyeceğiz. En büyük bayramdır yirmi üç Nisan, atamızdan bizlere büyük armağan. En büyük bayramdır yirmi üç Nisan, atamızdan bizlere büyük armağan.
Atam, iznindeyiz. yirmi üç Nisan kutlu olsun.